Arkadaşlar merhaba. Bugün KR Akademi ile birlikte hazırladığımız TYT Felsefe notlarında ahlak felsefesi ve din felsefesinden biraz bahsedeceğiz. İsterseniz gelin hemen hızlıca önce ahlaktan bahsedelim. Sorumuz şöyle olsun her zamanki gibi: ahlak felsefesi nedir sorusunu soralım. Yani neyle uğraşır bu ahlak felsefesi? Felsefenin ahlaki ilkeler üzerine düşünce üreten ahlaki eylemin, iyi ile kötünün ne olduğunun, irade ve seçmenin ahlaki eylemle ilişkisinin araştırıldığı felsefe dalıdır. Yani basitçe felsefenin ahlak üzerine ne yapmasıdır? Yoğunlaşmasıdır. Demek ki ahlak felsefesiyle ahlak dediğimiz şey tabii ki birbirinden farklı şeylerdir. Ve işte çoğunlukla kültürle oluşan ahlak kurumu insanlar arasındaki ilişkileri yorumlayan, bunun üzerine yoğunlaşan düşünceye de biz ahlak felsefesi diyoruz kısaca. Peki o zaman ahlak nedir diye sorarsak, ahlakı şöyle genel bir tanım verebiliriz. Doğa ve toplumla birlikte yaşayan insan doğal olarak başka bir insana, gruba, canlı ve cansız varlıklara yönelik eylemlerde bulunmak durumunda kalır. Bakın burada en önemseyeceğimiz kavramlardan biri eylemler. Demek ki ahlak neyle alakalı? Ortaya koyduğumuz eylemlerle alakalı. Bu eylemlerin sonucu olarak gelişen ilişkileri düzenlemek amacıyla geliştirilen ilke ve kurallar kısaca ahlak olarak değerlendirilir. O halde öznenin özne ile ya da nesne ile karşılıklı eylemlerinin genel olarak bu ilişkileri, bu eylemler sonucu olan gelişen ilişkileri düzenleyen kurallara ya da ilkelere ne diyoruz? Ahlak diyoruz. Peki başka bir soru. İyi ve kötü birbirinden nasıl ayrılır? Şimdi hemen diyeceksiniz ki hocam bu göreli değil mi? Haklısınız. Ama şöyle genel bir tanım verebiliriz. Herhangi bir toplumda, bir X toplumunda onaylanan bir davranışa iyi, onaylanmayan davranışa kötü denir. Ama Y toplum için bu tam tersi olabilir tabii ki. Ama bir toplum düşündüğümüzde o toplumda onaylanan davranış iyi, onaylanmayan davranış ise kötüdür. Felsefe ise tabii ki bu iyi ve kötüye daha genel bir çerçevede bakmaya çalışır. Sosyal kurallarla iyi ve kötüyü sınırlamaz ve daha evrensel bir çerçeveyi gözetir. Bunu da unutmayalım lütfen. Evet, ahlak felsefesinin sorduğu önemli, çok önemli sorulardan biri. Özgür ve sorumlu muyuz?
Şimdi özgürlüğe bir tanım verecek olursak tabii ki bu tanım çok oldukça görelidir. Filozoftan filozofa göre bile değişir. Ama genel bir tanım verebiliriz. Şöyle ki özgürlük kişinin her türlü dış etkiden bağımsız karar vermesi. Demek ki özgürlük dış etkiden bağımsız karar vermek, yani seçim yapabilmektir ve bu kararların uygulanmasıdır. Siz bağımsız bir şekilde karar verip seçim yapabiliyorsanız basitçe özgürsünüzdür. Peki sorumluluk nedir? Sorumluluk nedir? Sorumluluk özgürlükle oldukça bağlantılı bir kavramdır. Çünkü eğer siz özgür bir eylemde bulunuyorsanız bu eylemin sonucunu üstlendiğinizde sorumlu olursunuz. Bakın, sorumlulukla ödevi karıştırmayalım. Ödev nedir? Ödev yapmamız gerekenlerdir. Sorumluluk nedir? Yaptıklarımızın sonuçlarını üstlenebilmemizdir. Peki, özgür müyüz sorusuna cevapları arayalım şimdi isterseniz. İlk cevabımız özgür ve sorumlu değiliz. Kim söylüyor? Belirlenimcilik. Türkçesine, yabancı olarak söyleyecek olursak ne söyleyeceğiz? Determinizm. Yani belirlenimcilik. Determinizme göre, belirlenimciliğe göre insanların bütün ahlaki seçimleri ruhsal ve fiziksel olaylara bağlıdır. Burada ruhsaldan kastımız psikolojik. Yani insanın psikolojik süreçlerine bağlıdır. Örneğin ekonomik sıkıntı çektiği için dersine gidemeyen bir öğrenci bu davranışından ötürü sorumlu tutulamayacaktır. Çünkü o elinden hiçbir şey gelmez. Onun daha önceki başka olaylara bağlı olarak dersine gidememektedir. Özgür müyüz sorusuna özgür ve sorumlu değiliz diyen başka bir takım daha var, başka bir taraf daha var. Bu da kadercilik ya da fatalizm arkadaşlar. Şöyle ki <clears throat> determinizmden farklı olarak fark ettiyseniz determinizmde genelde insana dair, insana özgü şeylerden söz ederken kadercilikte, fatalizmde insanın değiştirilemez bir kaderi olduğu söylenir. Daha doğaüstüne bir gönderme vardır ve insan bu kadere boyun eğmek durumundadır. Trafik kazası geçiren kişi ne olursa olsun bu durumun yaşanacağını düşünerek kazaya sebep olan kişiye dava açmaz. Başıma geldi, başa geldi çekilir. Zaten bu bana olacaktı der fatalist, kaderci biri. Kısmen özgürüz ve sorumluyuz diyen otodeterminizm ya da ne diyoruz? Ahlaki özerklik, ahlaki özerklik. Buna göre insanın davranışlarını belirleyen bir takım etkiler vardır. Ancak insan aklını kullanabildiği ölçüde özgürlük alanını genişletebilmektedir. Örneğin bir insanı suça iten bazı faktörler olabilir. Yani belli başlı seçimler var. Biz bunlar arasında belli başlı noktalar var arkadaşlar. Biz bunlar arasında seçim yapabiliyoruz.
Bir insanı suça iten bazı faktörler olabilir ama insan kendisini geliştirdiği ölçüde bu suçtan uzak kalabilecektir. Yani suça bulaşıp bulaşmamayı sen seçeceksin. Önünde bir tercih meselesi var. Bunu seçecek olan sensin. Bu da otodeterminizm, ahlaki özgürlük demek. Evet, geldik başka bir soruya. Evrensel ahlak yasası mümkün müdür? Bu soruyu başka nasıl sorabiliriz biliyor musunuz? Herkes için ortak bir yasa var mıdır? Bu soruyu bu şekilde sorabiliriz. Bunu ikiye ayırıyoruz. Mümkün değildir diyen ve mümkündür diyen. İki kısma. Gelin önce mümkün değildir diyenlere bakalım onlar kimler? Hazcılık ya da hedonizm. Bu insanlar diyor ki insan bireysel mutluluk ve haz peşindedir. Yani buradan hemen aklımıza ne geldi? Öznellik geldi değil mi? Öznellik. Demek ki eylemin sonucu haz getiriyorsa bu eylem iyi bir eylemdir. A kişisine haz veren bir eylem B kişisine vermeyebilir. Bu da herkes için ortak bir yasayı doğurmaz. Geldim yararcılığa, pragmatizme. Pragmatizme göre aslında hazcılıkla biraz benzer. Şu şekilde. Kendi çıkarlarına göre insan ilke ve davranışlarını belirler. Yani eylemimin sonucu bana fayda getiriyorsa bu eylem iyi bir eylemdir. Ama fayda getirmiyorsa bu eylem kötü bir eylemdir. Bu yüzden ben eylemlerimi fayda temelinde yaparım diyen pragmatistler yine özneldirler ve herkes için ortak evrensel ahlak yasasını ne yapacaklardır? Reddedeceklerdir. Geldim bencilliğe ya da egoizme. Buna göre insan kural ve davranışlarının temeline kendisini yani egoyu koyar. Ego ben demek arkadaşlar. Bu yüzden sürekli kendi çıkarına uygun olan eylemi yapmayı tercih eder egoizme göre insan. Bu da tabii ki herkes için ortak ahlak yasasının ortadan kalkması demektir ya da hiç olmaması. Geldik anarşizme. Anarşizm bildiğiniz üzere her türlü otoriteden, yasadan bağımsız olma durumudur. Bunu savunan insanlar herkes için ortak bir ahlak yasasını da ne yapacaklardır? Kesinlikle reddedeceklerdir. Anarşizm de evrensel ahlak yasasını reddeder. Nihilizme geldiğimizde ise nihilistler mesela örneğin 19. yüzyılda Nietzsche şunu diyecektir bize. Sizin evrensel olarak ortaya koymaya çalıştığınız ahlak yasası insanları köle haline getirmiştir. Yani toplumsal ahlak insanları köle haline getirmiştir. Peki ne yapılmalı? Bu toplumsal ahlak tamamen ortadan kaldırılmalı nihilizme göre ve hiç oluşturulmamalıdır. Çünkü insan burada köle haline gelir ve sürünün bir üyesi olur.
Son olarak egzistansiyelizme yani varoluşçuluğa baktığımızda görüyoruz ki insan kesinlikle belirlenmiş bir doğa ile doğmaz. Yani bir özü yoktur insanın. Bu yüzden yaptığı seçimlerle özünü kendisi inşa eder. Yaptığı seçimlerle özünü inşa ediyorsa insan, demek ki belli kuralların içine de doğmaz. Ne yapar? Kuralları kendisi belirler. Böylece arkadaşlar varoluşçuluk yani egzistansiyelizm de evrensel ahlak yasasını reddedecektir. Şimdi geldik evrensel ahlak yasası mümkündür diyen tarafa. Utilitarizmle başlayalım. Arkadaşlar utilitarizm de faydacılık ya da yararcılık demek. Yalnız şunu unutmayalım. Bakın buradan ok çekmiştik. Pragmatizm özneldir. Utilitarizm toplumsal bir yararcılığa gönderme yapar. Utilitarizme göre insan olabildiğince çok insana olabildiğince çok fayda sağlayabilecek ortak ahlaki yasalar kurabilir. Yani burada fayda öznede değil, fayda toplumsal bir faydadır. Eğer toplumun yararına iş yapabiliyorsan sen evrensel bir ahlak yasası kurabilirsin diyor utilitarizm. Entüisyonizm ise, yani Türkçesi ne? Sezgicilik. İnsan, Bergson şöyle diyecektir. Sezgine uy ki iyiyi ve kötüyü ayırt edebilesin, iyi olanı yapabilesin. Yani sezgin seni iyiye götürecek ve bütün insanlarda sezgi ortaktır Bergson'a göre. Erdem etiğine geldiğimiz zaman bilgi beni erdeme götürür. O halde bilgi bana doğuştan geliyorsa, bilgi bütün insanlarda ortaksa, böylece bütün insanlar bilgisiyle erdemin yolunu bulabilir ve ortak bir ahlak yasasını, çünkü bilgi erdeme, erdem de beni ahlak yasasına götürecektir. Ahlaki bir tutum oluşabilir. Bütün insanlarda ortak. Erdem etiği bunu söylüyor bana. Ödev etiğine baktığımızda, ödev etiği deyince hemen aklımıza Kant gelmeli. Kant gelmeli. İnsan ahlak yasasını içten gelen bir ödev duygusuyla koymuştur ve buna uymak zorundadır. Yani ödev duygusu doğuştandır. Sonradan yaptığımız eylemler bunun altına gelir ve böylece ne oluşur arkadaşlar? Ahlak yasası oluşur. Bütün insanlarda doğuştan ödev duygusu olduğu için Kant'a göre eylemler bununla birleştiği zaman ortak bir ahlak yasası oluşabilir. Mesela Kant'ın ödev etiği bize ne diyor? İyi kesinlikle çıkarsız olmalı.
Ve koşulsuz bir buyruk olarak bize emretmeli. Ödev bunu söylüyor Kant'a göre. Son olarak ahlaksal determinizme baktığımızda şunu görüyoruz. İnsan Tanrı olan doğanın yasalarının farkında olduğu sürece nesnel bir ahlak oluşturabilir. Burada aklımıza Spinoza geliyor. Yani Tanrı denktir evrene ve evrenin yasalarına, doğanın yasalarına uyduğunuzda siz, bütün insanlar doğanın yasalarına uyarsa nesnel bir ahlak, yani evrensel herkes için ortak bir ahlak yasası oluşturabilirsiniz. Evet, ahlak felsefesi genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca din felsefesine geçelim. Yine din felsefesi nedir sorusunu soralım. Bakın, din felsefesiyle din birbirinden ayrı. Felsefenin özelliklerini ilk derste anlatmıştık hatırlarsanız. Rasyonel olma, yani akılsal olma. Halbuki din kendi içinde nedir? Sadece din nedir? İnanca dayalıdır. Arada böyle bir fark var. Din felsefesi rasyoneldir arkadaşlar ve felsefe dinin temel kavramları üzerine akıl yürütür, kapsamlı ve tutarlı düşünür ve böylece ortaya din felsefesi çıkar. Peki din nedir diye sorduğumuzda genel olarak şöyle bir tanım verebiliriz. Kendine has bir fikir, alışkanlık, kabuller ve ibadet davranışı olan, hayat ve sonrası hakkında açıklamalar sunan inanç yapısıdır din. Din de bir bilgi midir? Bilgi türü müdür? Evet, bilgi türüdür ama neye dayalıdır? İnanca dayalıdır. Çünkü ön kabulleri vardır ve insanlar ona inanır. Din felsefesi ile din arasında ne gibi farklar ya da benzerlikler var? Hızlıca ona bakalım. İkisi de hayatı anlamlandırmaya çalışır mı? Evet. Fakat az önce dediğimiz gibi felsefe rasyonel, din ise inanca dayalıdır. Din felsefesinin inceleme alanı yeryüzündeki bütün dinlerdir. Yani herhangi bir din seçmez. Yani X dininin felsefesi olmaz. Felsefe dine genel olarak yaklaşır. Ama sizin de bileceğiniz üzere dünya üzerindeki bütün dinler ne yapmaktadır? Birbirinden ayrılmaktadır. Böylece de bir ne vardır? Fark vardır din felsefesiyle din arasında. Evet, geldim teoloji ile din felsefesi arasındaki farklara. Teolojinin Arapçası ilahiyattır arkadaşlar ve bir din savunusudur aslında. Yani bir teolog herhangi bir dini, bu İslam olabilir, Hristiyanlık olabilir, Yahudilik olabilir, herhangi bir dini onun temel dogmalarıyla hem açıklamaya hem de savunmaya çalışır. Demek ki bir teolog kesinlikle dinin temel dogmalarını ne yapar? İnanır. Ve bunun üzerine açıklamalar, savunma getirir. Teoloji budur. Din felsefesiyle uğraşan bir filozof ise tüm dinlere aynı mesafededir ve kesinlikle eleştirel bir tavır ve sorgulama ile Üzerine düşer din, bütün dinlerin ya da dinin genel olarak kavramının. Evet. Geldik din felsefesinin en temel sorusuna arkadaşlar. Tanrı var mıdır sorusuna. Şimdi Tanrı var mıdır sorusunu şöyle temellendiriyoruz. Vardır diyenler, yoktur diyenler tabii ki. Evet, önce vardır diyenlere bir bakalım. Sonra yoktur diyenlere, sonra da bilemeyiz diyenlere bir bakalım. Vardır diyenlerin en geneli, dünya üzerindeki en geneli teistlerdir ya da teizmdir arkadaşlar. Türkçe teizm tanrıcılık olarak çevrilebilir. Evrenin yaratıcısı ezeli ve ebedi olarak Tanrı'dır. Ve Tanrı doğrudan ya da dolaylı olarak evrene müdahale etmektedir. Bakın buranın altını çizelim. Teizmi özellikle deizmden ayıracak şey Tanrı'nın evrene müdahale etmesidir. Bu ne demektir? Tanrı'nın evrene müdahale etmesi din demektir. Demek ki teizmde din vardır. Tanrıcılıkta din vardır arkadaşlar. Teizm kendi arasında ikiye ayrılır. Monoteizm ve politeizm. Monoteizm tek tanrıcılıktır. Politeizm çok tanrıcılıktır. Dünya üzerinde farklı yüzyıllarda bunlar görülmüştür. Deizme geldiğimizde deizm Türkçe'ye yaradancılık olarak çevrilebilir. Yaradancılık. Yani evren Tanrı tarafından yaratılmıştır. Belli kuralları vardır, konulmuştur. Ama ondan sonra Tanrı evreni yarattıktan sonra, evreni hareket ettirdikten sonra evrene farklı başka bir müdahale yapmamıştır. Bakın az önce altını çizmiştik hatırlarsanız. Teizmde müdahaleden ötürü din vardı. Demek ki deizmde müdahale olmadığı için ne yok? Din yok. Geldim panteizme. Panteizme Türkçesini tüm tanrıcılık olarak çevirebiliriz. Tüm tanrıcılık. Tanrı ile evren aynı şeydir. Aynı az önce Spinoza'da bahsettiğimiz gibi. Tanrı ile evren aynı şeydir. Panteizmin alt başlığı olarak panenteizmden bahsettiğimizde aklımıza hemen tasavvuf gelmeli. Tasavvuf. Yani Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre vesaire. Şöyle panteizmi de panenteizmi de panteizmden şöyle ayırabiliriz arkadaşlar. Tanrı evreni yaratmıştır. Evet, Tanrı evrendeki her şeyin nedenidir. Ve Tanrı kendisini evrende görünür kılmıştır. Yani panenteist anlayışa göre Tanrı insanı yaratmıştır ama aynı zamanda insanın özünde Tanrı vardır.
Hallacı Mansur örneği çok meşhurdur. Hallacı Mansur enel hak, yani ben hakkım der ve Tanrı'nın kendisini yarattığını ve kendisine görünür olduğunu savunur. Hallacı Mansur. Buna da panenteizm diyoruz. Panteizmde kesinlikle bir yaratılma söz konusu değildir. Ama panenteizmde Tanrı evreni ve insanı yaratmış ve onda görünür olmuştur. Evet, Tanrı yoktur diyen ateizm. Arkadaşlar A ön eki olumsuzluk. Yani siz de fark ettiğiniz üzere teizme önüne A getirdiğimizde ateizm oluyor. Tanrı yoktur. Tanrı ve din insan düşüncesinin bir sonucu olarak meydana gelmiştir diyor ateizm. Tabii ki din yok, tabii ki peygamberler yok vesaire ateizme göre. Agnostisizme geldiğimizde ise arkadaşlar bilemeyiz noktasına geliyoruz. Yani Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu konusunda kesin bir yargıya kesinlikle varılamaz diyor agnostikler. Bu yüzden Tanrı hakkında ne yapıyorlar? Tanrı hakkında konuşmazlar. Yani düşünce üretmezler çünkü bilemeyiz derler. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de böylece bitiyor. Bugün ahlak felsefesi ve din felsefesini gördük. Unutmadan barkodu, posterdeki barkodu telefonunuza okuttuğunuzda yine derslerimizi dinleyebiliriz. Başka bir derste görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.